Hepsi açıldı. Yüzde yüz sayıldı. Doğru mu?
Evet Sayın Bakanım, sisteme de biz bunların sadece e, bizim partimiz, rakibimiz, e, üçüncü yani ikinci ve üçüncü rakiplerimizin de e, oylarını girdik. Evet Sayın Bakanım, kırk nokta on, e, bu da kırk bir bin yüz seksen sekiz oya tekabül ediyor. Rakibimiz otuz bin oy almış. E, ikinci rakibimiz on üç binlerdeydi efendim, bakıyorum. On, evet, tam on üç bin. Diğer rakiplerimizi diğer dedik. Yani onların da toplamı yüzde sekize tekabül ediyor. Bu belediye meclisinde, pardon, belediye başkanlığına bakayım. yüzde yediye tekabül ediyor.
Sen en son sonuçları bana şeyden gönder. WhatsApp'tan gönder.
Anlaşıldı efendim.
Burada toplantımızı bitirelim. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Arkadaşlar evimize gidelim, uyuyalım çünkü saat bir. Biz başarılıyız. Biz kazandık. Bir defa bunu bir yazın. Bakın biz kazandık. Biz başarılıyız. Ama arzu ettiğimiz oy düzeni alamadık. Türkiye'de en yüksek oy oranı olan en başarılı beş ilden birisiyiz. Doğru mu Hasan Bey? Sakın ola ki aklınıza zerre kadar bir umutsuzluk, bir karamsarlık gelmesin. Eskiden güzel bir söz vardır. Her sabah dünya yeniden kurulur. Her sabah taze bir başlangıçtır diye. Şimdi saat bir. Biz arkadaşlar toplantımızı bitirelim, gidelim, uyuyalım. Yarın sabah yeni bir dünya, taze bir başlangıç. Çalışmaya devam. Durmak yok. Yola devam.